Dünyanın en fazla kullanılan web tarayıcılarından biri olan Google Chrome içerisinde on binlerce eklenti bulunduruyor. Tabi bu eklentilerin bazıları gereksiz, bazıları sisteminizi yavaşlatırken bazıları ise hayat kurtaran nitelikte. İşte ben de bu videoda sizlere 4 tane hayat kurtaran eklentiden bahsetmek istiyorum. Eklentilerimize geçmeden önce eklenti nasıl eklenir ve nasıl sisteminizden kaldırılır bunu merak ediyorsanız hemen üstteki kartımıza tıklayarak Google eklenti ekleme ve kaldırma videomuzu izlemenizi tavsiye ediyorum. İlk eklentimiz The Great Suspender. Hemen şu arama ekranına yazıyoruz onu. Zaten geldi. Seçtik. Şuradan uygulamamızı bulduk ve Chrome'a ekle diyoruz. Uzantıyı ekle. Bu eklenti Google Chrome içerisinde çok fazla sekme açık bir şekilde işlem yapan kullanıcılar için birebir. Bu eklenti sayesinde uzun bir süre boyunca kullanmadığınız sekmeler tespit edilip zaman aşımına uğratılıyor ve hafızanızda gereksiz bir yük oluşturmaması sağlanıyor. Sayfayı tekrar kullanmaya döndüğünüzde de, o sekmeyi kullanmaya döndüğünüzde de kısa bir süre içerisinde hemen sayfa yine aktifleştiriliyor. Chrome'u hızlı bir şekilde kullanabilmeniz için bu eklenti aslında birebir. Eklenti yüklendiği zaman da şöyle bir ayar sayfası geliyor. Burada en önemli yapmanız gereken şey aşağıdakilerden sonra sekmeleri otomatik olarak askıya alın kısmını ayarlamak. Yani bu ne demek? 5 dakika eğer o sayfayı açmazsam, o sekmeyi 5 dakika boyunca açmazsam o siteyi uyku moduna almasını sağlıyoruz eklentinin ve bilgisayarımıza veya tabletimize aşırı yük bindirmesini de engellemiş oluyoruz. Yine ayarlar içerisinde şurada bir kısım var. Eğer bazı sitelerin hiçbir şekilde uyku moduna alınmasını istemiyorsanız şurada bir beyaz liste oluşturabilirsiniz. Buraya işte askıya alınmasını istemediğiniz internet sayfalarını, adresleri girerek o sayfaların bu moddan çıkarılmasını sağlayabilirsiniz. Eklentimizi yükledikten sonra hemen bir uygulama yaparak bunu gösterelim size. Şimdi üst tarafta 3 tane sekmemiz açık. Ben şu anda bu sayfada geziniyorum ve 20 saniye süre dolduktan sonra diğer sekmeleri eklentinin otomatik olarak uyku moduna almış olması lazım. Şimdi hemen bakalım YouTube'daki adresimize. Evet, şu anda uyku modunda. Şöyle tıkladığımız zaman tekrar eski haline dönüyor. Veya şurada E-Devlet kapısı açıktı. O da yine uyku modunda. Ona da tıkladığımız zaman yine o sayfayı yeniden yüklemiş oluyoruz. İkinci eklentimiz aslında sıklıkla sayfasını kullandığımız bir uygulamanın eklenti hali. Google Çeviri. Hemen arama ekranımıza yazalım. Google Çeviri. Eklentimiz zaten en başta geldi. Hemen dokunuyoruz buraya, tıkladık ve Chrome'a ekle dedik. Uzantı ekle dedik ve eklentimiz artık yüklendi. Eklentimizi yükledikten sonra hemen denemesini yapalım. Şurada Almanca içeriği olan bir sayfaya geldik. Örneğin şuradaki bir kelimenin anlamını öğrenmek istiyoruz. Şöyle seçtikten sonra yanında Google Translate'in hemen simgesi beliriyor. Buna tıkladığımızda Üzerinde hemen bize hangi dil olduğunu, Almanca, orijinalini ve Türkçesini bize veriyor. Hatta yanındaki hoparlör simgesine de tıklayarak okunuşunu da buradan dinleyebiliyoruz. Yine komple şöyle cümleyi alıp buradan yapabildiğimiz gibi sağ tıklayıp kopyaladıktan sonra eklentimizi şuradan açıp hemen otomatik olarak burada da çevrilmesini sağlayabiliriz. Veya bu sayfayı komple çevir dersek de sayfamızı komple Türkçe'ye çevirmiş oluruz. Şu anda çevirme işlemi gerçekleştirildi. Bu şekilde eklentimizi kullanabiliyoruz. Üçüncü eklentimiz Web of Trust. Web of Trust eklentisi Google Chrome'un çok eski günlerinden beri var olan bir eklenti. Bu eklenti sayesinde Google Chrome tarayıcısında arama yaptıktan sonra karşınıza çıkan sitelerin güvenilir olup olmadığını görebiliyorsunuz. Bu sayede kötü amaçlı yazılımlardan korunmuş olabiliyorsunuz. Hemen eklentimizi şuradan arama ekranından bulup yükleyelim. Eklentimiz en başta çıktı. Buna tıklıyoruz ve Chrome'a ekle diyoruz her zamanki gibi. Uzantıyı ekle dedik ve saniyeler içerisinde eklentimiz yüklenmiş oldu. Yüklendikten sonra otomatik olarak bir ayar sayfası geldi. Kurulum sayfası. Buradan gerçek zamanlı korumayı aç diyor. Hemen şuradan kabul et ve devam et diyoruz. Kabul et işlemini yaptıktan sonra cihazımızda hemen bir tarama gerçekleştiriliyor. Ve burada iki tane tehdit bulduğundan bize bahsediyor. Neymiş? Kimlik avına karşı gelişmiş koruma şu anda risk içeriyormuş ve e-posta canlı koruması da risk içeriyormuş. Devam et diyoruz. Tabi ücretli kısmı var. Ücretli kısmını geçiyoruz biz. Şu anda biz temel korumayı yapacağız. Mesela şuradan herhangi bir siteye girelim. Siteye girdikten sonra şuradan eklentilerden Web of Trust eklentisine dokunduğumuz zaman hemen yan tarafta bir pencere açılıyor ve bu sitenin kaç puan güvenlik puanı aldığını ve güvenilir bir site mi değil mi olup olmadığını bize burada belirtiyor. Buradan kapatıp tekrar kullanımımıza devam ediyoruz. Dördüncü ve sonuncu eklentimiz Hover Zoom Plus eklentisi. Bu eklenti sayesinde web sayfalarında gezinirken gördüğünüz herhangi bir resmi otomatik olarak büyütebilirsiniz. Hemen eklentimizi yüklemek için şuraya arama ekranına Hover Zoom Plus yazıyoruz ve aramayı gerçekleştirdiğimizde en başta gelen eklentiyi yükleyeceğiz. Google Chrome'a ekle dedik. Uzantıyı ekle dedik. Eklentimiz yüklendikten sonra hemen denemesini yapalım. Şurada Google aramaya bildiğim bu Yazalım ve görsellerde aratalım. Şurada kanalımızın hemen logosunu görüyorsunuz. Logonun üzerine geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi otomatik olarak ekranı büyütüp bize gösteriyor. Google Chrome kullanıcılarının hemen hemen tümünün ihtiyaç duyacağını düşündüğüm 4 eklentiyi sizlere anlatmaya çalıştım. Videoda anlattıklarımın size fayda sağlayacağını düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun.